Şimdiki konumuz vakf işaretleri ve anlamları. Secavent işaretleri, secavent harfleri. Kur'an okurken bazı kelimelerin sonunda üst kısımda bazı harfler görüyoruz, küçük harfler görüyoruz. Biz bunlara secavent harfleri diyoruz. Söz konusu harfler Büyük Kıraat ve Nahiv Alimi İmam Secavendi vefat tarihi bin yüz altmış beştir tarafından belirlendiği için bu adla anılmıştır. Secavent harfleri vakf kuralları ile ilgilidir ve söz konusu harflerden her birinin bir anlamı vardır. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'lerdeki vakf işaretleri ve anlamları şöyledir. Birinci secavent harfimiz mim. Mim harfi olduğu yerde mutlaka durmamız gerekir. Mutlaka durulması gerekir. Durma takdirde çünkü anlam bozulur. Anlam bozulduğu için mimi gördüğümüz, mutlu, gördüğümüz yerde mutlaka durmamız gerekiyor. T harfi. T durmak gerekir. Çünkü bu işaretin bulunduğu yerde cümlenin anlamı tamamlanmıştır. Cümle anlamı bitmiştir. Cim harfi. Bunu da durmak da geçmek de caizdir ancak durmak daha güzeldir. O yüzden üçü de turkuaz rengi olmuş. Durmak daha öncelikli olduğu için bunları farklı renk olarak adlandırıldı. Z harfi. Z harfi durulabilir de geçilebilir de ama geçmek Z harfine daha uygundur. Sat harfi okuyanın nefesi yetmez de durma ihtiyacı hissederse zaruri olarak durulabilir. Nefes yetiyorsa durulmaz. Durulduğu zaman ayet geriden alınmaz, devamından okunur. Evet, mecburiyetten zor durumda kalınca nefes yetmezse durulabilir. Onun dışında durmamak gerekiyor sat harfinde. Kaf harfi. Kaf harfinde durulabilir de geçilebilir de ancak çoğu alime göre durmamak gereklidir. Sada biraz benziyor bu. Kif bu şekilde yazılan bir durağımız var. Durulması manaya güzellik katacağı için durmak tercih edilir. Ancak okuyucu isterse durmayabilir. Durmak bu, bu yönden bakımından daha önemli. Lam elif harfi. La hayır demektir. Burada la takif bir anlamı var. Burada durma anlamına geliyor la takif. Bu ifadenin kısaltılışıymış. Bu işaretin olduğu yerde durulmaz. Durulmaz. Zaruri olarak durulursa geriden başlamak gerekiyor. Ancak bu işaret ayet sonundaysa ve durulduysa geriden başlamaya gerek yoktur. Bu, bu işareti gördüğümüzde, lam elifi gördüğümüzde durmamamız gerekiyor. Durursak geriden başlayıp tekrar okumamız gerekiyor. Ayın işareti, ayın ayet sonlarında bulunan bir işarettir. Her zaman ayet sonlarında bulunur. Hiçbir zaman ayet aralarında bulunmaz. Ve bunun bulunduğu yerde ya bir konu tamamlanmıştır ya da bir konu başlamıştır. Kaf harfi.
Bir önceki durak işareti neyse aynı hükme tabidir. Kef harfinin bulunduğu yerin önceki durağına bakmak gerekiyor. Öncesinde, kef harfinin öncesinde hangi vakıf işareti, secavent harfi vardır ona bakıyoruz. O işaretin hükmünü kef harfine ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. üç nokta. üç nokta, iki, iki tane üç nokta peş peşe geliyor burada. Bu durak işareti, bunu işaret ediyor burada. Burada Kur'an tilavet eden kişi bu iki üç noktadan birinde durur. Diğerinde durmaz. Eğer sağındakine durursa solundakine durmaması gerekiyor. Veya sağındakine durmamışsa solundakine durması gerekiyor. Bu işaretlerin ikisinde, ikisinde birden durulmaz ve geçilmez. Ancak farklı ayetlerde olursa o zaman bu hüküm düşer. Evet, konumuz burada bitmiştir. Görüşmek üzere.